2050 Türkiye haritası gündeme bomba gibi düştü. Gölge CIA olarak bilinen Stratfor, 2050 yılında Türkiye ile ilgili bir öngörüde bulundu. Amerikan devlet kurumlarına ve birçok Amerikan şirketine istihbarat sağlayan Stratfor, Türkiye'nin Orta Doğu'dan Akdeniz'e, oradan da Orta Asya'ya, Türk devletlerine uzanan bir coğrafyada etkinliğini artırmasından duyduğu rahatsızlığı belirtti. Daha önce parçalanmış Türkiye haritası da yayınlayan Düşünce ve İstihbarat Kuruluşu Stratfor, bu sefer de 2050 yılı ile ilgili bir öngörüde bulundu.
Ah gençler, ah! Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim.
Stratfor'un kurucusu George Friedman'ın Gelecek 100 Yıl adlı kitabında yer alan haritada Türkiye için 2050 yılında öngörülen etki alanları gösteriliyor. ABD Savunma Bakanlığı yani Pentagon'un birimleriyle birlikte özel kuruluşlara da kritik istihbarat satan ve gölge CIA olarak Stratfor'un söz konusu haritasında 2050 yılında Türkiye'nin etki alanındaki ülkeler şunlar: Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi, Libya, Mısır, Suriye, Irak, Lübnan, Ürdün, Suudi Arabistan, Umman, Yemen, Körfez ülkeleri, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, Kırım, Türkmenistan ve Kazakistan'ın bulunduğu Hazar Havzası. Peki nedir bu Stratfor? Merkezi Teksas'ta bulunan Stratfor bir küresel istihbarat şirketi. Hindistan Bhopal'daki Dow Chemical'la savaş uçağı üreticileri Lockheed Martin gibi büyük şirketlerin yanı sıra İç Güvenlik Bakanlığı, Deniz Piyadeleri Komutanlığı ve Askeri İstihbarat Örgütü gibi Amerikan devletinin kurumlarına da gizli istihbarat sağlıyor.
Peki, Stratfor, Türkiye'nin dünyada etkin olmasından rahatsız olmakla aslında ne demek istiyor? Size anlatayım. Doğu Akdeniz'de başına buyruk hale geldin. Mavi vatan stratejisi belirlediğini her fırsatta söylüyorsun. Yapma, doğru bulmuyorum. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin tezleriyle uyumlu davran. Üstelik bir de kalkmış, sismik arama ve sondaj gemileri almış, filo kurmuşsun. Kendi başına aramalar ve sondajlar yapıyorsun. Bizim şirketleri küstürüp aslan payımızdan mahrum bırakıyorsun. Olmaz. Bunu sindiremeyiz. Doğu Akdeniz'in diğer ülkelerine ve halklarına kötü örnek oluyorsun. Oysa Doğu Akdeniz'in yeni enerji jeopolitiği ben ve AB'nin egemenliğinde olmalı ve biz yönetmeliyiz. Bunun için Doğu Akdeniz'in çevresinde darbeler yapıp yenilerini boşuna mı planladık? Sisi, Hafter gibi kuklalarımızı boşuna mı sahaya sürdük? Kasasını kullandığımız bazı körfez ülkelerini boşuna mı devreye soktuk? Hak, hukuk, adalet, coğrafi gerçekler diyerek Doğu Akdeniz'in tüm ülkelerinin haklarını almalarından söz ediyorsun. Dengeleri bozuyorsun. Laf aramızda yeni sömürge planlarımızı aksatıyorsun. Yapma. Öte yandan ben Suriye'nin kuzeyinde PKK ile İsrail'e kardeş yeni bir garnizon devletçiği kurmak istiyorum. Bunlarla silah, üniforma, akıl, strateji ne gerekiyorsa bolca veriyorum. Bunu çok istiyorum. Bunu engelliyorsun. Yapma. İnatlaşma benimle. Razı olun buna.
Artık karşınızda ya olacağız ya öleceğiz diyen bir millet var.
Düşebilsem toprağına.
Onun için oralarda öyle devlet kurma vesaire bu yola tevessül edenler avucunu yalar, avucunu, gereği neyse bunu görecekler. Gereği neyse. Kimse orada yeni bir devlet kurma gayreti içerisine girmesin, kararlılığımız tamdır.
Bu arada özellikle 15 Temmuz sonrası direncin daha da arttı. Muhatap olduğumuz, ilişkide olduğumuz askerlerin darbe planı suya düştü. FETÖ'ye karşı amansız bir mücadeleye giriştin. Bu mücadeleyi küresel düzeyde de yapmak istiyor, örgütün küresel ağını da etkisizleştirmeye çalışıyorsun. O kadar da olmaz. Yapma. Üstelik bir de benim topraklarımda gül gibi yaşayan örgütün elebaşını da benden istiyorsun. İsteme. Bu kadar da ileri gitme. Kısacası ben senden diplomasi yapmanı değil, benim dediklerimi yerine getirmeni istiyorum.
Evet, esasen Stratfor istihbaratının demek istediği budur. Her şeyi açıkça ortaya koymak gerekir. Türkiye'ye aslında denilen bunlardır. İstedikleri bunlardır. Türkiye'nin aşması gereken güçlüklere ve geleceğine dair yeni hikaye arayanların görmesi gereken gerçek hikaye. Türkiye'nin bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ekibiyle birlikte verdiği 100 yıllık mücadelenin özünde saklıdır. Bu gerçeği görmeyenler, görmek istemeyenler, Türkiye'nin geleceğini ıskalayanlar olmaya mahkumdur. Bu tuzağa düşmeyeceğiz. Gençlerimiz bu tuzağa düşmeyecek. Bu toprağın çocuklarının karakteri bağımsızlık ruhuyla mayalanmıştır. O yüzden kir pas tutmaz. Gencimizin heyecanı üretimdedir. Bağımsızlık ruhundadır. Zihni kolay işgale uğramaz. Fiziki ve fikri esarete boyun eğmez. Ülkesinin, milletinin bağımsızlık yolundaki öncülüğü onun en önemli meziyetidir. Gençlerimize güveniyoruz. Onların fikri derinlikleriyle geçmişini çok iyi bilerek, bilgiyi bilince dönüştürerek geleceğin inşasının başarılı mimarları olacağına eminiz. Boyun eğmeyeceğiz, diz çökmeyeceğiz. Asla, ya istiklal ya ölüm.
Açık konuşuyorum. Karşınızda ne Osmanlı'nın hasta adamı, ne Cumhuriyet'in çömez devleti, ne 1970'lerin, 1990'ların güçsüz ülkesi var. Artık karşınızda Cumhurbaşkanından muhtarına kadar 2023 hedeflerine kilitlenmiş, 2053 ve 2071 vizyonuna inanmış bir millet var. Sağ olasınız. Siz böyle dimdik ayakta durdukça bu milleti kimse diz çöktüremez, bunu böyle bilin. Zira artık bunların karşısında büyük ve güçlü Türkiye var.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.